Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Cihangir'den dolayı videoyu evde başlatamamış olsam da A V M'de başlatıyorum. Şimdi biz eve ya vantilatör ya klima ya da bu işte kule tipi mene fanlar falan varmış. Onlardan birini alacağız. Muhtemelen bu kare tip, kule tipi fanlardan alacağız. iki üç tane marka var. Ee, arkadaşlarımıza sorup memnun kaldıkları markalar da var. Onları gezeceğiz. Hangisine karar verelim bakacağız. Ee, sizlere de paylaşmak istedim. Belki bizim gibi aynı dertte olanlar vardır. Hadi bakalım şimdi. İlk olarak Arçelik'e gelmiştik. Arçelik'in vardı öyle bir markası ama burada kalmamış. Bu arada ben böyle giyindim. <laughs> Şimdi Teknosa'ya bakacağız. Carrefour'a bakacağız. Bakacağız da bakacağız. Tamam. Geldim. Aa, bu arada Simge e, kapak fotoğrafını anladığınız gibi doğum yaptı. Ona da bebek görmesine gideceğiz. Aa bak Preo. Şöyle şeylerden bakacağız biz işte. Bu, aa bak Dijitsu. O kızın dediği marka ama bu çok büyük.
Ve buz var mı yok mu? Allah
Evet. Mesela bazılarının arkasına buz kütlesi konuluyor. Onunla soğuk üfleniyor. Ee, ama işte biz onlardan almak istemiyoruz. Bir bakalım bakalım.
Var mı? Şu an bu cihaz,
E, Bunlardan stokta yok. Bunlardan var. Adresinize teslim oluyor şu anda.
şu an bu cihazda su ve buz var mı?
Çok mevcut değil. Şu anda koymadık. Biz normal şu anda üfleme yapıyor.
Şu an olmadan kendi üfleme yapıyor. Yani hem e, üf, vantilatör görevi görüyor hem de soğutma görevi görüyor, öyle mi?
Evet, kendi üfleme. Evet, suyla soğutum yapıyor.
Anladım.
İçerisinde yanlış hatırlamıyorsam on altı litre civarında su haznesi var.
Tamam. Peki filtre değişimleri nasıl?
yirmi litreymiş.
E, hava temizleme veya yanınca
Herhangi bir şekilde temizleme
Yani model var. Şunu gösterelim. Bu hava soğutucu. Bu suyla mı soğutucu? Evet.
bu evet, e, hem su hem buz koyuyorsun.
Su tankı diyor yirmi litre.
Buna hem soğutucu özelliği var hem vantilatör gibi üfleme özelliği var. Şu an vantilatör gibi bu şu an su ve buzsuz.
Şu an çok iyi ama bu.
Vantilatör özelliği.
Ama bundan çok daha iyi bir şey veriyor, sonuç veriyor.
Ya şimdi bunların da iki çeşidi var. Bir sanayi tipi var, bir ev tipi var. Mesela bu ev tipi, sanayi tipi olanlar ise demir oluyor içindeki ve daha büyük oluyor ve daha büyük sesle gürültüyle çalışıyor.
Şuna bak, etrafı izliyor.
Devam edelim.
Evet.
MediaMarkt var.
Evet evet. Bu fakirin ürünü. Üç tane kademesi var. Ee, ve soğutmuyor ama fiyat neymiş onda?
Şu. E B L doksan S.
Çok iyi üflüyor yani. Üflediği zaman e, sıcaklığı, hararetinizi alabilecek bir ürün bence. Şimdi Cihangir böyle sakinken dedik ki hemen yemeğimizi yiyelim. Aha da yemekler geldi zaten. Sağ olun. E hani turşu yok muymuş?
Nasıl?
Turşusu vardı bu menünün.
Turşu yerine ben dönerin gramajını yükselttim.
Tamam.
İşte turşu her yerde güven olmaz diye risk yapmak istemedim seni.
Bir tane içecek var.
Ben kola içmiyorum bugün, çok içtim.
İçecek içmeyecek misin sen?
Yok ya, çok içtim çünkü evde.
Neden?
Sabahtan beri gaz içecek.
Diyecek benimkisinin yarısını içecek şimdi.
Yok ya, sabahtan beri gaz içecek içiyorum ya.
Peki.
Mideye delmiyorum.
Peki tamam.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Cihangir'in yüzünü bu şekilde çevirince etrafa baktığı için rahat duruyor. Rahat duruyor dedim, kudurma. <laughs> Ee, Can da kendini iş yerinde giymek için siyah pantolon şunlardan bakıyordu. Şöyle. De bedenini bulamıyor galiba. Can hiç bedenini bulamıyor mavide ya. Pardon ablacığım. Çok pardon. Ne oldu? Gitti. Hayatım ne oldu?
yüz otuzunu mağazadan sordular fiyatını.
Ay ne yapıyor? Sürekli beni bu tarz şeylerle besliyor.
Bal az mı olsun?
Normal yani, çok da değil ama çok tadı gelmesin. Yeter bence o. Ee, şey böyle kokteyller hazır, orijinal sıkım bunlar. Aslında bağlı müzde de muzda e, aklım kaldı ama şöyle meyve kokteyli aldım. İçerisinde muz, bütün meyveler, bal falan var. Can şimdi ödemeye geçti. Kararı fakir bu T V L doksan S vantilatörde e, verdik. Bunu alacağız.
Bu mu? E, Preo'nun soğutuculu olan sadece. Bence bu ama. Bu daha mantıklı.
Yani o,
Çünkü Preo soğutuculu ama o da sabit belirli bir yere kadar. Bak bunun aküsü falan iyi yani.
bu evet o sabit, bu dönüyor.
Bunda soğutucu yok. İyonizer de var.
Bu kendi ekseninde dönüyor.
Bunda iyonizer yok.
Ona göre daha iyi.
Ama bu da çok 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 çabuk bozuluyor. İşler çok
üç yıldır arkadaşım arkadaş kullanıyormuş, memnunmuş ama bunun etkisi daha fazla. Evet, yarı yarıya da fark var, fiyat farkı da yarı yarıya. Hadi gidelim. Bir tane diş kaşıyıcı aldım Cihangir'e.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde olmazsa olmazımız klimalar, vantilatörler ve soğutucular. Biz de e, kendi hakkımızı, payımıza düşeni bu vantilatörden yana kullandık. Soğutucu kullanmama nedenimiz e, soğutucu e, bizim için çok fazlaydı. Klima da bizim için şu an için gerek duymadığımız bir e, ekipman. Şu an bize vantilatör yeterli oluyor ama vantilatörde bir ev tipi, bir sanayi tipi vardı. Sanayi tipi olanlar çok ses çıkarıyor. Ev tipi olanlar da yeterince e, olan havayı e, daha doğrusu sirkülasyon sağlamıyordu. Biz dedik madem bir ürün alacağız, temiz bir ürünle başlayalım dedik. E, bunun için kendimiz e, bu fakir ürünü, e, bu markasının bu vantilatöründen yana kullandık. Bu üründe gerçekten biz ilk başta denedik tabii. Deneyerek aldık. Ya bizim için yeterli olacağını düşündük. Çünkü neden? Çocuğumuz olduğundan dolayı klima ve soğutucu kullanmak istemedik. Şimdi bir kutu açılışına bakalım. Bu arada fiyatlarından bahsedeyim ilk başta. Fiyatları dört bin T L ile dört bin üç yüz T L arasında oynuyor. Biz bunu dört bin T L'ye Carrefour'dan aldık. dört bin T L'ye aldık değil mi? Carrefour? Yok, dört bin iki yüz T L Carrefour'dan aldık. Normalde Vatan Bilgisayar gibi e, teknoloji marketlerinde dört bin T L bulabilirsiniz. Ama e, malum yaz aylarından dolayı çok yoğun bir satış bulunduğundan dolayı kolay kolay bulunamıyor. Teşhir ürünü varmış şu an ellerinde. Teşhir ürünü dahi dört bin T L satışa koyuyorlardı.
Biz dedik ne dedik? Tekrardan vatan bilgisayarı gelmesini beklemeden, online siparişi beklemeden, kargo ile uğraşmadan hemen direkt e, bunu Carrefour'dan almış bulunduk. Kutusu çok ağır geldi bana çünkü ben bunu elimle bayağı taşıdım. Ama çok da güzel paketlenmiş. Şöyle bir bakalım. Öncelikle bu sadece vantilatör olarak geçiyor. Soğutucu özelliği yok. yüz seksen derece dönebiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakıyorum hatta şuradan kontrol ediyorum. Bakıyorum. seksen derecelik açıylaymış, pardon. Ama e, en yüksek kademesi çok güzel soğutuyordu. E bir de yer de kaplamıyor açıkçası. Diğer soğutucular çok geniş yer de kaplıyor. Mesela Beko'nun, Arçelik'in ürünleri var. Teknosa'nın kendi markası olan Preo markasının kendine ait bir ürünü var. O güzeldi bu arada. Fiyat performans için kesinlikle düşünebilirsiniz. E, Preo markası da ise Teknosa mağazalarını dört bin iki yüz elli civarlarında falan. Zaten videonun ilerleyen kısımlarını göreceksiniz. Koyacağım. Evet. Malum cihaz bu. Fakirin P B L doksan serisinin bir modeli. Ee, güzel bir cihaz. Yani fiyat performans ürünü. İlk başta fiyatı çok bulmuştum. İnternette gördüğüm, gezindiğimde. Fakat bizim için e, altmış beş metrekare bir ev için gayet yeterli. Zaten Amerikan mutfakta salona sahibiz. E, bir yandan da giriş katı olduğu için e, altımızda otopark. Yani rahat bir esinti var ama şu son sıcaklıklar bizi de bunalttı.
Bu sıcaklar da devam edecekmiş.
Ve devam edecekmiş bu sıcaklar. <laughs> Şimdi aldığımız bilgiye göre. Şimdi hemen ürünümüzü...
Yani aslında Cihangir bile sıcaktan uyuyamıyordu.
Tabii.
Bunun e, tabii son kademesi değil, ilk kademesine Cihangir'i ferah ferah uyutabiliriz en azından.
Kesinlikle. Yani çocuğumuz rahatsız olmadan. En büyük şeyimiz oydu zaten.
Evet.
Çocuğumuz rahatsız olmadan nasıl bir ev soğutma cihazı kullanabiliriz düşünüyorduk. Bunun için ben bir hemen bir uzatma kablosu ayarlıyorum ve geliyorum. Cihazımızı prize taktık. Şurayı biraz toparlayalım. Ekran biraz temiz olsun. İçerisinden şöyle bir kumandamız çıkıyor. Kumandanın bir aparatı var, yapışkanlı bir aparat. Yakınızda bir yere yapıştırabilir. Duvar tipi olabilir mesela. Kumandayı da içerisine koyuyorsunuz. Uzaktan kumandalı bir cihaz. Dediğim gibi su özel, e, sulu bir sistem değil. Diğer e, sıvı soğutmalı e, soğutuculardan değil. Bu sadece vantilatör görevi görüyor. Hemen şuradan bir ayarlarına bakalım. Ayarları bir, iki, üç kademesi var. Şu an birinci kademede. Aslında bu bile yeterli olacak seviyede. İkinci kademeye geliyorum. Üçüncü kademe. Atacağım, geliyor mu oraya?
Daha gelmedi.
Geldi mi?
Geldi.
üç kademeli bir cihaz. Sesi de o kadar rahatsız edici bir gürültüsü yok.
Çok da uzağa gidiyor. Bak ta pencerenin önüne kadar gidiyor.
Evet. Yani iki artı bir evi olan yetmiş ila doksan, altmış beş yetmiş doksan metrekare ev olanlar için ideal bir ürün. Kesinlikle düşünebilir. Tabii bunda iyonizer özelliği yok. Mesela Dijitsu'nun ürünü var. Dijitsu ürünü var. iki bin ila iki buçuk arasında fiyat farkı var. Onda iyonizer özelliği var ama bu kadar bir e, serinletme özelliği yok. Vantilatörü bu kadar kuvvetli değil. Bunun vantilatörü bana bayağı bir iyi gelmişti açıkçası. Ayrıca buna yine zaman ayarı var. E, mesela e, dönmesini sabitleştirebiliyorsun Hatice'm. Bak mesela sana getiriyorum şu an. Gelsin, geldi mi? Geldi mi? Bak sabitleştirdi mesela. Şu an sadece sen değil. Ürün bu şekilde. Şu an e, burada bir göstergesi var. Göstergeye göre evin şu anki derecesi yirmi yedi derece. Kumandası. Kumandası da bakıyorum hemen. Kumandası bir saat piliyle çalışıyor açıkçası. Bir saat piliyle çalışıyor. Tabii içerisinde şu an pili, piliyle beraber gelmiyor. Cihaz bu şekilde. Dijitsu mu yoksa fakirin bu doksan T V L doksan S serisi mi derseniz ben kesinlikle iki bin T L daha veririm, bu ürünü alırım. Soğutucu isteğe göre değişebiliyor tabii. O fiyata dediğim gibi Teknosa'da Creo marka soğutucu var. Onu da o şekilde alabilirsiniz. Ama tabii bu şekilde dönerli değil. Bu şekilde. Arkadaşlar videomuzu izleyip sonuna kadar benimle eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birinci kademede bu şekilde bir sesi var. İkinci kademedeyiz şu an. Ve üçüncü kademe.